Yönetmen ve Genel İzleyicinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzün konusu Sebastian Stan'ın başrollerini oynadığı A Different Man filmi. Bu bölümde maalesef tek başımayım. Enes iş programı yüzünden bana dahil olamadı. Bunu fırsat bilip oyuncu koçu bir arkadaşımı davet ettim. O da tiyatro oyunu olduğu için beni ekti. Bu bölüm biraz monolog geçebilir. Şimdiden sizlerden özür diliyorum. Kendimi tanıtarak başlıyorum. Ben yönetmen olarak Rıdvan. Bu bölümde genel izleyicimiz maalesef yok. Filme isterseniz bir genel bakış atalım spoilersız bir şekilde. Filmin yönetmen ve yazarı Aaron Schimberg. A yirmi dört yapımı bir film. Başrolünde Sebastian Stan. Zaten bunu söylemiştik. Toplam hasılatta bir nokta üç milyon. Film merkezine genç bir aktörü alıyor. Bu aktör yüzündeki deformasyondan kurtulup hayallerindeki yüze kavuşmak istiyor. Yüzünde deformasyon var. Ne var ki yüzü ona şöhret değil de trajedi getiriyor. Şimdi bu noktadan sonra spoilersız çok konuşamayacağım. O yüzden karakteri spoilerlı incelemem gerekiyor. Şimdi bu karakterimizin ismi Edward. Biz filmi bu karakterin gözünden izliyoruz. Bu karakter round bir karakter. Dinamik yazılmış. Karakter özellikleri film ilerledikçe değişiyor. Karakter hikaye boyunca bizden ötekileştiriliyor, uzaklaştırılıyor. Onunla bağ kurmamız zorlaştırılıyor. Şimdi bu karakteri toplumsal normlara ve estetik algısına karşı çatışırken görüyoruz. Buna extreme interconflict deniyor. Bu inner conflict'e dönüşüyor. Ameliyat olduktan sonra kişiliğini kaybediyor ve daha sonrasında kendisinin eski hastalığına sahip biriyle karşılaşıp onunla tanışıyor ve bu sefer onunla çatışma içine giriyor. Bu da interconflict oluyor. Sebastian Stan'ı plastik makyaj altında izliyoruz. Plastik makyajı güzel gözükse de bir sahnede plastik makyaj olduğu çok belli oluyor. Hangi sahne? Yüzündeki bu yaraları eliyle koparıp atarken olan sahnede. Mimiklerini göremiyoruz ilk başta. Çok durağan oynuyor ve bu durağan oyunculuğu da filmin sonrasına kadar devam ettiriyor. Karakter sürekli bir değişim içinde. Oyuncu da bunun altından kalkabiliyor. Bunu görüyoruz. Gerçekten güzel bir oyunculuk sergiliyor. Şimdi bunun alt metini çok güzel. Bariz örnekleri söyleyeceğim sadece. Çok belirgin örnekleri söylüyorum. Örneğin Franz Kafka göndermesi var. Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabına. Kahvenin içinde dönmüş bir hamam böceği görüyoruz. Hemen zaten aklınıza gelmiştir. Film boyunca tavanda bir çürüme var. Karakter değiştikçe çürüme büyüyor ve bir noktada altında eziliyor bu çürümenin. Üzerine çürümüş tavan düşüyor ve hem fiziksel olarak hem de sembolik olarak bu çürümenin altında eziliyor. Filmde bakıştığı bir sokak sanatçısı var ve filmin bir noktasında içi boş bir heykele dönüşüyor bu karakter. Duygusuzlaşmaya başlıyor. Yine bir sahnede Lincoln'un bir aktörün suikastine uğradığını söylüyor. Bir aktör de bu karakterin kimliğini çalıyor. Kimliğini yok ediyor. Şimdi söyleyeceklerim diğer karakterlerin tümünde geçerli.
Hepsi flat ve statik karakterler. Karakter özellikleri sabit ve film boyunca değişmiyor. Aynı karakteri oynamaya devam ediyorlar. Filmin başından sonuna kadar bir değişim göstermiyorlar. Karakter motivasyonları az, çok fazla görmüyoruz. Zaten bağ kurmamız istenmiyor. Bağ kurmamıza neden izin verilmediğini yönetmen kısmında açıklayacağım. Kostüm, set, special effect ve visual effect kısmında çok fazla durmayacağım. Çünkü ortalama ikisi de sırıtan bir iş yok. Bazı yerlerde kostümler biraz abartılıydı. Örneğin o hemşirenin kostümü falan biraz eski duruyor. Filmin havasına çok uymuyordu. Special ve visual effect kısmında plastik makyajın e, dedim bir sahne dışında güzeldi. Zaten çok görsel efekt bir şey yok. Sadece işte green screen düzeltmeler belki. Bu kısımlar bu kadar. Çok uzatmadan bu kısımları geçip yönetmenlik kısmına geliyorum. Deformasyon ve kimlik algısı üzerinden ötekileştirme yapmaya çalışıyor. Grotesk bir estetik algı var. Karakterleri sıra dışı özellikleriyle hikayedeki dünyaya ait olmayan bir olgu haline getirmeye çalışılıyor. Ana karakterimizi Brecht, yabancılaştırma üzerine kurmuşlar. Karakterleri seyirciyle bağ kurmasın diye uzaklaştırıyorlar hikayede. Karakterler üzerinden diyaloglarla sıradan bir şeymiş gibi çok doğal olarak bunu yapıyorlar bu arada. Toplumsal normları sorguluyorlar. Bunu da filmin içinde görüyoruz. Hani e, fiziksel bir engeli olan bir oyuncuyu alıp fiziksel engelli biri olarak oynatmak işte hani etik midir değil midir bunun sorgusunu yapıyor. Bir sürü sorgu görüyoruz burada. Hikaye anlatıcı konusunda iyi ama bir yerden sonra hikayeyi çok uzattığını düşünüyorum yönetmenin. Özellikle şey kısmından sonra, sakat kaldıktan sonra işte o karakterin artık içinin boşaldığı kısımlarda, karakterini tamamen kaybettiği kısımlardan sonrasının çok uzadığını düşünüyorum. Oyuncular üzerinde başarılı bir etki bırakmış. Tüm oyunculuklar güzel. Öyle çok üst düzey aşırı oyunculuklar görmüyoruz ama ortalamanın üstünde bir iş çıkarmış bu konuda. Yönetmenlikten bahsederken yönetmenin ismini söylemeyi unuttum. Schimberg yönetiyor filmi. Biraz sinematografi kısmına değinelim. D P C White Garfield çok üst düzey bir iş çıkarmamış. Çok üst düzey bir iş diyemem ama kötü bir iş de değil. Şöyle mekanlarda üstten gelen doğrusal ışıklar kullanmış çoğu sahnede. Dış sahneler doğal ışıkla çekilmiş gibi. Bu da düz ve sıkıcı görseller ortaya çıkarıyor. Ee, gölgeleri görmüyoruz, işte tavan ışığıyla aydınlatılan karakterler üstten ışıklandırdığı için çok sinematik durmuyor. Ama bu bir yönetmenin etkisi. Yönetmen bunun böyle olmasını istemiş. Sebebi de şu, belgeselmiş gibi çekilmiş bir film bu. Bol bol pan hareketleri var. İşte Lazy Susan görüyoruz bir sahnede, örneğin kamera ortada duruyor ve etrafındaki karakterlerin etrafında pan hareketiyle dönüyor. Doktorla ilk görüştüğü sahnede kamera karakterin yüzüne doğru zoom yapıyor. Bu sanki bir belgeseldeymiş hissi uyandırıyor. Böyle bir sahte belgeselimsi hava var filmde. Yönetmen karakterleri gözlemlememizi istiyor. Bunu bu yüzden yapıyor. Bu yöntemle hikayeyi gerçekçi kılmayı denemiş. Tek başıma olduğum için bu bölümde sıkıcı olsun istemiyorum. O yüzden çok uzatmadan bu bölümü burada noktalayacağım. altı buçuktan yedi veriyorum. Şimdi Enes sorsa derdi ki utanmıyor musun sen Bird filmine altı puan verdin. Vakit ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.